Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz Red Ball 4 oynuyoruz. Arkadaşlar en son 16. bölüm orman derinliklerinde 16. bölümde kalmıştık. O zaman başlayalım. Bakalım nasıl değişiklikler olmuştu. Acaba nasıl? Aha bak, top mesela değişmiş arkadaşlar. Ama canavarlar hala aynı, bilmiyorum neden. Canavarları da yeşil yapsalardı belki daha güzel olabilirdi yani. Allahu Ekber. Ay, ilk bölümde iki tane bir şey geçtik lan. 17. bölüm. Bugün hızlı hızlı ilerlemek istiyorum. Yani bayağı bölüm geçeceğim bugün. Aa, testere gelmiş. Bir dakika. O bana değerse öldürürüm. O bana değerse öldürürüm. Tamam. Bakın hala canavarlar aynı yani. Azıcık değişik canavar yapabilirlerdi bence. Ay dur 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 dur. Bugün 5 saat beklemek istemiyorum. Aha. En son play oyunlardan bağlamıştık ya arkadaşlar. Oradan geldi. Şimdi şöyle yapsak. Heh. Ya gel işte ya. Uğraştırma beni. Şimdi bizim bir dakika. Ha. Şimdi onu bir açalım. Demir parmakları da kalabiliriz. Oh tamam. Hoppala. Tamam, bu da oldu. Şimdi bundan aşağı. Bum. Yeah. Allah Allah. Testereyi görmemiştim. Şimdi acaba top testere şey yapar mı? Bir dakika. Bakmak istiyorum. Çünkü top testereyi kesiyorsa evet kesiyormuş. Ya üf. Tamam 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 tamam. Şimdi testere bir daha yok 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 ya da dur. Şöyle yapalım, tamam. Testere geldiğinde direkt şu topu atacağım. Direkt. Ve geldi. Hadi top, Allah'ını seveyim. Artık hadi ya. Neyi bekliyorsun ya top? Neyi bekliyorsun? Gelir gelmez vur topa, tamam mı çocuk? Hayır. Ya ya. Abi 5 saat beklemek istemiyorum. Ya kaç saat bekletiyor ben de bilmiyorum ama. Ya siktir. Abi hadi. Şu topu şöyle vuracaksın, tamam mı? Şimdi değil, bekle. Şu topu şöyle vur. Hadi. Vur. Hayır ya, hayır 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 hayır. Sakın düşme. Düş düş düş.
Abi geçtim. Geçtim geçtim. Bir canım vardı. Geçtim geçtim geçtim. Tamam tamam. Yanmak yok, yanmak yok, yanmak yok, yanmak yok. Bugün bayağı ilerlemek istiyorum. Arkadaşlar zaten canım biterse de ben mecburen bekleyeceğim. Ve aha aha garip bir şey. Ninja. Allah. Lan havadayken vurdum mu saymıyor. Aa evet, havadayken bize tokat atıyor bildiğimiz. Bir dakika, şimdi bu demirleri açacaksak yukarı çıkmamız lazım. Hayır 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 hayır. Hayır. Yavaş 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 yavaş. Şöyle tamam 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 tamam. Aha açtık tamam. Tamam bunu da bitirdik. 20'ye kadar geldik. Hadi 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 ben şeyi bitirmek istiyorum. Orman derinliklerini bu bölümde bitirelim. Hayır. Hayır. Yetişemezdim. Ben buraya geçeyim geleyim. Ve en sonunda. Hay düş. Oh be. Ben de yeniden şey oldu. Allah geliyor. Hay. Öteki toplar bizi öldürüyordu. Bu da öldürür. Tahtadan ama bu da öldürür yani. Ne yapacağız? Te buraya kadar bekleyeceğiz. Hayır. Top seni döverim. Top seni çok pis döverim top. Aha, aha, aha. Üf, havada öldürdük. Şimdi bir dakika. İlk başta şunu açacağız. Hoppala. Şunu da şöyle. Oh tamam. Tamamdır tamam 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 21. Hadi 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 hadi. Geliyoruz, git git gidiyor. Sen mi vardın aşağıda ya ya. Öf. Çık ya. Aa yine başarının kilidi açıldı. Karate Kid. <laughs> Allah. Aha hepsini aldım. Bütün her şeyi aldım. Sildim süpürdüm. Aa bunu aldım. Ben buradan nasıl çıkacağım? Daha öncekini yapamıyordum. Ah. Allahu Ekber. Yok buradan oraya zıplayamayız. Boom. Level 22'deyiz. Yehu. Tamam tamam. Hayır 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 hayır. Hayır. O, havada öldürdüm. Havada öldürdüm. Tamam bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi çalıştır. Yap böyle yap tamam. Geçtik baby. Batalanda oldu. Geçtim. Geçmedim. Halanda oldu.
Tamam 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 boom. Yes. Yes, I don't. Yes, I don't like. Like. I don't like. Evet, I don't like. Hayır, bir canım var. Şuraları geçmek istiyorum. Allahu Ekber. Testerenin üstünden zıplayan çocuk. Abi 23. 23'ü de geçeyim, bir bakacağım. Ne kadar level var? Kaça kadar var? Al. Hayır, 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 hayır. Aha bu süreli. Bakayım. Benim bu kadar açtım. Geçtim. Oh, oh, nasıl öldürdüm ben onu? Aha burada da süre var. Hayır, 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 hayır. Tamam, geçtim. Hayır, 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 hayır. Tamam, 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 tamam. Hayır, hayır. Ha. Hoppala. Hayır, bir dakika. Şunu şöyle. Ha. Evet, bura böyle oldu. Hayır, hayır, hayır. Ya yapma şunu. Arkadaşlar ben buraya geç. Arkadaşlar bir an video kaydetmiyor sandım. Arkadaşlar ben buraya geçeyim. Abi geçtim, abi geçtim. Allahu Ekber. Şimdi bakalım, bir bakalım, bir dakika, bir dakika. Nereye kadar gelmişiz ve ne kadar var? 1, 2, 3, 4, 5, 6'lar var. Maalesef ki herhalde yapamayacağız. Aa, orada bir şey var. Aa, ne yapacağız ki bunu? Aa, onları çalıştırdık. Onları idam edeceğiz. Yeah, geberin babyler. Geber. Bir dakika, benim o yıldız almam lazım. Tamam, o da geberdi ama ben de geberebilirim. Oha, bu onun sahnesini, o da onun saniyesini açıyor.
Aa, yaptım ama. Bu hayır hayır. Arkadaşlar. Ben bekleyip geliyorum. Ve arkadaşlar en sonunda geldim. 25'te arkadaşlar burada bitiriyoruz bunu. Ve ben neden çıktım bilmiyorum. Ya abi 5 tane canım var. Ve şu an o canları ben kaç saat bekleyerek <laughs> doldurdum Allah'ını. Oo, üçü de öldü. Direkt. Abi. Abi yapma. Abi Allah'ını peygamberini seviyorum. Kaç saat bekledim. Hadi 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 hadi. Şu yıldızı bana ver. Tamam. En sonunda. Ay. 25'e kadar geleceğim. Ondan sonra bitireceğim arkadaşlar. Bu video bayağı uzun oldu. Ya abi ben buraya geçeyim. Ve oldu. Tamam. Evet. Evet.